Alo. Nalan iyi misin? Alo. Duyuyor musun?
Muzaffer Bey, ben Feride.
Feride Hanım, kötü bir şey yok değil mi?
Yok, kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim sizi.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Nasıl yardımcı olabilirim? Nalan iyi mi?
İyi, iyi. Size çok saçma gelecek ama... acaba 2 saat sonra buluşabilir miyiz sizinle?
Olur tabii tabii. Feride Hanım, konu neydi bu arada?
Düğünün olup olamayacağı hakkında konuşmamız lazım. Kusura bakmayın rahatsız ettim sizi bu saatte.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı. İnşallah size bir faydam dokunur.
Oturmaz mısınız?
Tabii. Konu ne Feride Hanım?
Bugün Canan Hanım'la karşılaştım. Bana Sedat'la 7 yıldır birlikte olduğunu söyledi. Koroğlu ailesinin bunu bilip bizden sakladığını söyledi. Bu söylediklerinin doğruluk payı var mı? Rafet Bey geçen sefer yeminler edip reddetmişti. Ama Canan Hanım'ın düğüne bu kadar az vakit kala pervasız çıkışı aklımı karıştırdı benim doğrusu.
Canan doğru söylüyor Feride Hanım. Sevgililer de. Ama artık değiller.
Onca söz, yemin, laflar yalan mıydı? Neden peki?
Sizi üzmemek için herhalde. Öyle diyelim.
Bugün olmasa yarın nasıl olsa öğrenecektik. Ne gerek vardı bu kadar yalana?
İnsan anne babasını seçemiyor Feride Hanım. Benim ve kardeşlerimin şansına da bu anne baba düştü. Türkiye'nin en zengin ailelerinden biriydik. Kimse de olmayan bizde vardı. Her şey vardı ama hiçbir zaman mutlu değildik. Bütün ömrünü mutluluk denen şeyi aramakla geçirince insan yanlış tercihler yapabiliyor. Sedat aramızda en şanslı gibi görünse de babam çok ezdi, çok yaraladı onu. Benim sakatlığımdan dolayı çok fazla ilgi alaka vardı bana karşı. Ama sevginin kırıntısı bile olmayan mecburi bir ilgi alakaydı o. Selen tek kız olduğu için ailede ona da farklı bir ilgi vardı. Ama Sedat bunların hiçbirini göremedi. O yüzden çok yalnızlık hissetti. O da ilgiyi alakayı Canan'da görünce çölde su bulmuş gibi yapıştı Canan'a. Sadece sevildiğini, kıymetli olduğunu, değer gördüğünü hissedeceği bir çift göz arıyor Sedat o kadar.
Nalan da en az Sedat kadar yaralı. Birbirlerine yeni yaralar açmayacaklarından nasıl emin olabiliyorsunuz?
Nalan'ı tanıdığım kadarıyla o kimseyi yaralayamaz. Bazı insanlar vardır. Hayatınıza girmesi büyük şanstır. Nalan da onlardan biri. Sedat Nalan için çok büyük şans. Nalan da Sedat için. Geçmişte yaşanan acıların onları ayırmasına izin veremeyiz, öyle değil mi?
Unutmak, unutabilmek Allah'ın bir lütfu. Geçmişi sırtında taşıyarak yaşamaksa en büyük ceza. Nalan çok hassastır, çok kırılgandır. İnsanı ve hayatı tanımıyor. İnsanın cehennemine yine insan olduğunu bildiğim için izin vermedim. Nalan yabancılardan, tanımadığı insanlardan, bilmediği duygulardan korkar. Acı çekmesin diye her şeyden korkuttum onu ben.
Sedat'a aşık oldu. Biliyorum, görüyorum. Hem de ilk defa. Artık onu buradan döndüremem. İçinde büyüttüğüm cam fanusa sokamam.
Öyle bir şeye gerek kalmayacak Feride Hanım. Nalan Sedat'la mutlu olacak.
NALAN'I size emanet ediyorum Muzaffer Bey. Bunu sizden çocuğun yaralarına merhem olamamış mutsuz bir anne olarak istiyorum. Ona kol kanat gerin. Evinizde kendisini yalnız, boynu bükük hissetmesin. Yardım istemez. Kimseyi rahatsız etmez. Siz yanında olun, olur mu?
Olur Feride Hanım, olur.
Hayatın bana emanet ettiğini ben de size emanet ediyorum.
Emanetiniz her zaman güvende ve iyi olacak. Merak etmeyin.
Sağ ol. Kalkalım mı?
Tabii.